Çay. Su vereyim.
Yok, iyiyim.
Çay. Sıcak. Haliyle.
Evet. Ne güzel koktu. Özlemişim. Ben sana yardımcı olayım. Salatanın sosunu yapayım.
Olur. Yerlerini biliyorsun.
Hatırlıyorum.
Bakalım. Biraz daha mı?
Birazcık.
Eline sağlık.
Senin eline sağlık. Salata tabağı.
Çok güzel olmuş.
Geçen sene yaptığımdan daha güzel.
O gün buraya nasıl geldim hala inanamıyorum.
Niye?
Nasıl cesaret ettim? Nasıl oldu? Çok inanılmazdı. Hatta o kolye çok acayipti her şey.
Ne kolyesi be?
Ama sen bilmiyorsun tabii. Hiç konuşmadık ki. O gün Naz'ın uğur kolyesi koptu. Benim yüzümden. Sonra sen gelmeyince, işler de iyiye gitmeyince tamircisini aradı. Ben de kolyeyi tamire götürdüm. Ve orada bana verdiğin adrese baktım. Merakımdan. Ne kadar uzağımdasın diye. O kadar yakındın ki. İnanamadım. Bir adım bir adım daha diye diye bir baktım kapının önündeyim. Yani öyle başta içeri girmek gibi bir niyetim yoktu. Sadece gerçekten burada mısın, beni mi bekledin diye merak ettim.
Hı hı.
Camdan görsem, bir ışığını görsem benim için yeterliydi.
O kadar ürkektin ki. Ceylan gibi titriyordun kapının önünde.
Nasıl, gördün mü?
Kamera var.
O kapı öyle birden açılınca çok zor bir karardı benim için. Girsem bir dert, girmesem başka dert. Ama sonra düşünmedim. Ne olursa olsun dedim. Kül kedisi gibi 12'den sonrasını düşünemedim yani.
Bugün olsa.
<laughs> Bugün olsa asla yapmam diyebilmeyi çok isterdim.
Neydi bu kadar önemli olan benimle alakalı?
Seninle ilk tanıştığımızda Nazlara yeni gelmiştim. Ve sana anlattım. Ev çok büyük. Annem yok, babam yok. Halam zaten
Kötü cadı.
hep öyleydi. Hep çok öfkeliydi. Hep korkardım ondan. Yalnız hissederdim kendimi. Hatta böyle akşam olunca, o yatağa girince, ışıklar kapanınca iyice korkardım. İyice yalnız hissederdim. İşte öyle zamanlarda tutunduğum tek şey seninle kurduğum hayallerdi. Seninle oyunlar oynardım, saklambaç oynardık. Turna kuşları yapardık beraber.
Taş kağıt makas.
<laughs> Evet, evet o da var.
Gelecekle ilgili hayal kurmuyor muydun?
Seninle ilgili kurduğum en çılgınca hayal neydi biliyor musun? <laughs> Dönme dolaba binmek. Ben dönme dolaptan çok korkardım. Seninle bindiğimde de rezil olmayı düşünmekten ekstra korkardım. Ama gülme. O zaman öyleydi. Çok korkutucuydu benim için.
Ama benimleyken yapabiliyordun.
Seninleyken her şey yapardım. Her şeyi de yaptım. Dünyayı gezdim. Seninle gördüm, seninle öğrendim. Ama sen bunu hiç bilmedin.
Niye hiç denemedin? Yani taş olsa çatlar insan.
Hayaldin çünkü. İmkansızdın. Gerçek olmayacağına o kadar inanmışım ki. Ya senin telefonda fotoğraflarını görünce bile kalbim çarpardı benim. Heyecandan kızarırdım. Hatta eve geldiğinde, yani Naz'a geldiğinde sizin yanınıza gelmemek için köşe bucak kaçardım sizden. Sırf benim o halimi görüp bir şey anlamayın diye, yakalanmayayım diye. Yani Naz seni görünce zaten beni unuturdu.
O gün seni mağazada gördüğümde düşüp bayılmadın. Ama dilin tutuldu.
Bayılmadım. Nasıl bayılmadım ben de bilmiyorum. Öyle ama dilim tutuldu.
Bak sana diyorum ama ben de pek farklı sayılmam. Ne yapacağımı bilemedim, elim ayağıma karıştı. Üf, ne yalan söyleyeyim. Yani bir kere beraber olduktan sonra biraz azalır dedim. Hatta
Hatta ne?
azalmak şöyle dursun. Gitgide arttı. Sürekli seni görmek istedim, seninle olmak istedim, senin yanında olmak istedim. Sen hep benim yanımda ol istedim. Ben de senin kurduğun hayallerin bir farklı versiyonlarını seninle kurdum.
Sen beni ilk gördüğünde ne düşündün? Yani ağzımda bıçak açmıyordu. Ne dedin? Deli mi dedin?
Çok tatlıydın. Duruluğun, o saflığın, güzelliğin hepsi yüzüne vurmuştu. Çok hoşuma gitti. Gözlerini görünce anladım. İnsan birine aşık olduğunu bence gözleri görünce anlıyor. Yani milyarlarca insan içinde bir çift göz var sana ait olan. Ona denk geldiğin zaman hah diyorsun, bu benimki. Ben de hayatımda ilk defa senin gözlerinde yaşadım böyle bir şeyi. Kaçırma kız gözlerimi.
Pardon.
Açma.
Aç şu telefonu ya. Aç şu telefonu gerizekalı. Of.
Çok aradı ama.
Durumunu biliyor nasıl olsa.
Çok kızar.
Niye kızacak ya? Onun kızdığı sen değilsin ki. İstediği olmadı, ona deliriyor.
Benim için uğraşıyordu ama.
Kendi için uğraşıyordu.